Efendim merhabalar. Anlaşılan o ki Türkiye bir anayasa yapma sürecine girdi. Girdi diyorum ve kendimden emin konuşuyorum. Zira Erdoğan dediğiniz aktörü biraz tanıyorsak istediğini alma hususunda en az üç dört farklı plan yapmıştır. İki şey yapıyor. Bir, ödüllendirme, iki, tehdit etme ve korkutma. Bence her ikisini birlikte yapıyor. Şimdi tablo şu şekilde gözüküyor. Erdoğan meşru görüneceği bir cumhurbaşkanlığı ya da başkanlık sistemi istiyor. Kesinlikle elindeki güç, yani hard power dediğim güç enstrümanlarını sonuna kadar masaya vurup kullanarak alacağı şeylerin birçok götürüsü olduğunu net bir şekilde görüyor. Bir, M H P'nin kritik rolü. İki, kendisinden sonra ailesine ve Bilal'e yönelik oluşacak nefret tohumları. Tüm bunları dengeli bir şekilde götürmek zorunda olduğunun farkında. Ha, iş oraya gelirse en son raddede o kartları da kullanabilir mi? Maalesef Erdoğan'ın dışarıya vuran imajı evet dememizi gerektiriyor. Erdoğan gücü elinde tutabilmek için kullanabileceği çok fazla enstrüman ve kart var. Sıranın onlara gelmeden siyasi seyrin demokratikmiş gibi bir görüntü veren zeminde devam etmesinden yana olduğunu gösteriyor. Bunun için çabalıyor. Peki şu anda siyasi ve sosyolojik üstünlük Erdoğan'ın elinde mi? Hayır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin, yani muhalefetin elinde. Daha özgür olan, daha güçlü görünen, daha başarılı görülen, daha fazla umut vaat eden, toplumu ikna etme yetisi bir doğru düzgün bir medya organı olmamasına rağmen Cumhuriyet Halk Partisi'nin elinde. Erdoğan gündemi belirleyemiyor. Erdoğan Özgür Özel'in belirlediği gündemin arkasından gelmek zorunda kalıyor. Gündem belirleyemediği için yargı eliyle hamle yapıyor. Bu gündem belirlemek değil bakın. Erdoğan'ın yaptığı yargı eliyle çok ciddi hamleler yapıyor siyasete. Nasıl bir planı var? İktidar oyununu oynayabilmek için ekonominin kısmen toparlandığı bir döneme girilmesini istiyor. Kürt barışını ya da Öcalan barışını başlattılar. Bu sürecin toplumda bazı meyvelerinin vermesini beklemeyi tercih ediyor. Ve tabii ki İmamoğlu'na yönelik açılmış olan dava neticesinde kamuoyunu döndürmeyi hedefliyor. Ortaya koyacağı bazı enstrümanlarla kamuoyuna bakın bunlar feci bir yapılanma, bunlara kesinlikle şans vermemelisiniz senaryosunu çok güçlü donelerle oynatmak ya da etkileyici hamlelerle oynatmak istiyor.
Peki buradan bir anayasa çıkar mı? En önemli soru bu. Erdoğan'ın istediği o meşruiyeti ona verebilecek bir fotoğrafla karşı karşıya mıyız? DEM Partisi, düşünebiliyor musunuz? DEM Partisi Hüdapar'la birlikte iki düşman, bir üçüncü karşıt düşman, tırnak içinde söylüyorum düşmanları, M H P ile aynı yapılanma içindeler. Şimdi Demliler kızacak, Dem seçmeni de kızacak ama anayasa yapım sürecinde aynı karede roller oynayacakları gözüküyor. Kürtlerin bazı haklarının tanınması aynı paketin içine koyulacak ve mecliste Dem'in vereceği oylar meşrulaştırılmış olacak. Peki bu yeterli mi? Bu yeterli değil. Sayı olarak da yeterli değil. Toplumsal meşruiyet olarak da yeterli değil. Çünkü C H P'ye şunu söyleme hakkı doğacak. Bunlar Cumhuriyet'in değerlerini ayaklar altına alarak bizim kent uzlaşısı yaptığımızdan dolayı terörist ilan edildiğimiz adamlarla Cumhuriyet'in değerlerini alt üst eden, demokrasiyi askıya alan, başkanlık sistemini otoriterleşmesi hususunda önünü açan hamleler yaptılar. Ülkenizi, demokrasinizi, hukuk devletinizi korumak istiyorsanız bizim yanımızda durun diyerek çok güçlü bir perdeden siyaset yapıp seçimlere girebilecekler. Yani seçimler meşru zeminde vuku bulduğu takdirde böyle bir süreç akabinde Mansur Yavaş da seçilebilir, Özgür Özel bile seçilebilir. O kadar popülaritesi artmaya başladı ki ya da Cumhuriyet Halk Partisi farklı inandırıcı adaylarla seçimi rahat ve açık bir şekilde kazanacak konuma gelebilir. Anayasa sürecini topluma saray dikkatli ve başarılı bir şekilde izah edemezse işte bu riski almayacağını düşünüyorum. Ben Erdoğan'ın Cumhuriyet Halk Partisi'ne gelin şu anayasayı birlikte yapalım mesajının çok güçlü bir mesaj olduğunu ve gelin pazarlık yapalım demek olduğunu düşünüyorum. Ne demek gelin pazarlık yapalım? İmamoğlu'na özgürlüğünü vereyim, tutuksuz bir şekilde yargılansın, seçime girsin, rakip olalım ama ben de aday olabileyim. Hayır, Erdoğan böyle bir pazarlık yapmaz. İmamoğlu'nun masanın üstünde bir aktör olduğu hiçbir pazarlığı yapmaz, yapılmasına müsaade etmez, lafını bile ettirtmez. Ha, nasıl olur İmamoğlu üstünden pazarlık? İmamoğlu'na özgürlüğünü vereyim, tutuksuz bir şekilde yargılansın. Bu şu anlama geliyor. Ben ona siyasi yasak getireyim. Kesinlikle miting falan düzenleyemesin.
Ailesiyle birlikte köşesine otursun. Belki lütfedersem İstanbul Belediye Başkanlığı'nı bu siyasi yasağın içinden çıkartabilir miyiz? Belki komik bir karar çıkartırım, Cumhurbaşkanı adayı olamaz derim. Bunu da yapacağını zannetmiyorum. En fazla İmamoğlu'na özgürlüğünü verip siyasetin dışına çıkmasını kabul eder. Erdoğan ihtimaller arasında İmamoğlu'nun olduğu bir siyasi zemini kabul etmez. Orada bir pişmanlık yaşamadığını size bir önceki videomda anlatmıştım. En ufak bir pişmanlık yaşamıyor. O en lokomotif, en temel planıydı. İmamoğlu'nun saf dışı bırakılması. Peki bu ne anlama geliyor? Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi ile birlikte işbirliği yapmazsa ucu ucuna diyelim ki devşirdi etti, bir referandumla anayasa değişikliği çıkarttı. Bu A K P için çok riskli, çok tehlikeli bir şey. Kesinlikle referanduma gitmeyecektir. Yani böyle bir şey yapmayacaktır. Milli irade diye meydanları inleten adam milli iradenin karşısına çıkmaktan endişe ediyor. Zira o anayasa referandumu İmamoğlu'na özgürlük referandumuna dönüşeceğini ben buradan görür gibi oluyorum. Erdoğan da bunu görüyordur. Yani biz siyasi okuma yaparız, genel hatları okuyabiliriz ama bu seçim, referandum, dengeler, halkın nabzı, emin olun en değme siyasetçiler Erdoğan'a bu konuda eline su dökemez. Onun için kesinlikle referanduma gitmeyecektir. İşte onun için Cumhuriyet Halk Partisi'ne uzatılan elin çok güçlü bir proje olduğunu, gelin uzlaşalım, anlaşalım projesi olduğunu düşünüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi de şöyle düşünebilir. İmamoğlu dışarı çıksın, varlığıyla bile bize güç katar. Biz seçimi kazanırsak İmamoğlu'nun siyasi yasağını kaldıracağız ve ilk dönemde onu Cumhurbaşkanı olarak ülkenin başına getireceğiz vaadiyle seçim kazanabiliriz planı yapabilir. Peki bu böyle bir pazarlık yapmak mümkün mü? Böyle bir pazarlığın karşılığı var mı? Arkadaşlar böyle bir pazarlığın karşılığı var mı sorusunu şöyle yanıtlayabiliriz ancak bu anayasanın içinde ne olacak? Erdoğan'ın kafasında nasıl bir anayasa değişikliği var? Biliyorsunuz benim temel tezim Erdoğan sadece kendisinin seçilebileceği bir anayasa değişikliği planlamıyor. Ailesine dikensiz bir gül bahçesi bırakmak istiyor. Bilal'in bile çok rahat bir şekilde ülkeyi yönetebileceği bir sistem inşa etmek istiyor. Onun taşlarını döşediğini düşünüyorum. Bakın bunda yanılıyor olabilirim. Bu bir öngörü sadece. Ama Erdoğan'a bu gözle bakıyorum. Hamlelerini bu gözle okumaya çalışıyorum. Birkaç tane süzgeç koydum onu okurken, bir tanesi de bu. O süzgeçten geçiyor mu attıkları, geçmiyor mu?
Bakalım anayasal değişiklikte neler gelecek ve ben bu hüsnü kuruntu mu yapıyorum bu hususta yoksa gerçekçi bir öngörüde mi bulunmuşum? Hep birlikte göreceğiz. Öngörülerde insanların yanılma payı vardır. Bunu peşinen söylüyorum. Yani şöyle bir Türkiye inşa edilmek isteniyor. Tıpkı Osmanlı'da olduğu gibi. Hanedanlık dışında. Şimdi Avrupa'ya baktığınız zaman ne var orada? Bilim adamları var, bir lobileri var, aristokratlar var, zengin aileler, toprak sahipleri. Bunlar yatırım yapıyor, üretim yapıyor, rekabet içine giriyorlar. Osmanlı'ya bir bakın, ne görüyorsunuz? Osmanlı'da dük, düşes vesaire bunların dengi şeyler, aristokratlar var mı? Mm-mm. Hanedanlık hiç kimsenin çıkmasına izin vermemiş. Ya kardeşinin çıkmasına izin vermemiş. Bebek şehzadeleri boğdurtmuşlar. Bu anamdan emdiğim süt burnumdan geldi lafı nereden geliyor biliyor musunuz? Boğulan bebek şehzadeler annelerini yeni emmiş ve o dramatik ölüm esnasında çıkan, burunlarından çıkan sütün üstüne söylenmiş. Yani çilenin en büyüğü anlamında. Bu örneği niye veriyorum biliyor musunuz? Aslında saray iktidarının kafasındaki rejim tam anlamıyla bir Osmanlı rejimi. Yani hanedanlık ve çevresindeki bürokratlar haricinde hiç kimsenin aktör olmadığı bir rejim planlanıyor. Onun için bakın altını çizerek söylüyorum, bu çok önemli. Aktör çıkmasına vesile olan yerel yönetimlerin derhal bertaraf edilip ya da telef edilip kaymakamlık ve valilik gibi bürokrat olmaları isteniyor, arzulanıyor. Yani sarayın atadığı, saraya kulluk yapan, ona bağlı ve bağımlı olan, aktör çıkma ihtimali olmayan, silik, liderlik vasfı olmayan adamların atandığı ve hanedanın önüne geçme olasılığı olmayan bir zeminin inşa edilmesi planlanıyor. Korkunç bir tablo. Türkiye adına korkunç bir tablo ama Türkiye'deki cehalete bu ürünü bile satmak mümkün. İletişim Başkanlığı şimdi oturacak, bunun çalışmasını yapacak. Diyecek ki belediye başkanlıkları kendilerini parlatmak için şu kadar para harcıyorlar, bu kadar. Bunlar sadece hizmete gitmeli, yeraltı, yerüstü hizmetlerine gitmeli, işte altyapıya gitmeli, bu kadar para tasarruf edeceğiz. Bakın en en önemli yatırım nedir biliyor musunuz? İnsana yapılan yatırımdır. Siyasetçi yetiştirmek, lider yetiştirmek için bizde eyalet sistemi yok. Bakın Avrupa'nın birçok şeyinde var bu. Eyaletlerden, küçücük eyaletlerden bile potansiyel başbakanlar çıkıyor. Türkiye yerel yönetimlerine sarılmalı. Demokrasinin zemine indiği, halkla buluştuğu bu çok güçlü enstrümanı savunmak için Cumhuriyet Halk Partisi şimdiden lobi yapmaya başlamalı ve şunu unutmayalım. Artık bir anayasa sürecine girdik. Siyaseti bundan sonra tüm pazarlıklarıyla birlikte buradan okuyacağız. Son yorum Bahçeli üstüne.
Dün ben yayını yaparken yayın esnasında Bahçeli mazlumun ahı titretir şahı diye bir ifade kullandı. Allah'ım ömrümüz Bahçeli ne demek istedi sorusuna yanıt aramakla geçiyor. Bir gün önce nereye bırakıp gidiyorsun, öyle bırakıp gitmek yok diyen şimdi şaha ateş eden bir ifade kullanıyor. Gerçekten büyük bir muamma. Her gün farklı yerlere farklı mesajlar gönderiyor. Bahçeli'yi anlaya, anlamaya gayret ederken ömrümden ömür gittiğini söylemem gerekiyor. Çok zor bir ülke. Biz iyi kötü siyaset bilimini meslek edinmiş insanların çile çektiği, anlamaya çalışırken çile çektiği bir ülkeyi de normal vatandaşın bu ülkeyi anlama gayretlerine şaşırmamak gerekiyor. Yeryüzünde yüz binlerce takipçisi ya da on binlerce takipçisi olan günlük siyasetin takip edildiği çok az YouTube kanalı var. Biz farklı ülkelerin, toplumların eğlenmek için kullandığı YouTube'u ülkeyi ve geleceği anlayabilmek için kullanıyoruz. Bu da ülkenin geldiği noktayı özetleyen bir istatistik olarak şurada dursun. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.